Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte B K M alışverişim geldi. Onu açacağız. O zaman şimdi videoya hemen geçelim. Bu arada ablam açtı baktı kutuya. Ben çok bakmamaya çalıştım. İlk kitabımıza başlayalım. Kaç liraya aldım? beş lira mıydı? Sanki öyle bir şey. Sonra bunu çok istiyordum ama bu kadar kalın geleceğini hiç düşünmemiştim. Kaç sayfaymış? Bakalım bakalım bakalım. dört yüz altmış bir sayfa. Bunu da on dokuz T L'ydi. yirmi on dokuz öyle bir şeydi. Sahte Krallık. Bu seri seri gidiyormuş. Ben ikinci kitabını aldım. Birinci kitabı yok elimde. Çünkü o indirimde değildi. Aslında indirimdeydi de ciltliydi. Ben ciltli almak istemedim. Bu on dokuz lira, bunu aldım. Bunu görmüştüm. Yine özetini okudum herhalde ama unuttum. Cildi. Aa, bak işte bu güzel. Şuna bakar mısınız? Bunu da çok uygun aldım ya. yirmi dört lira falandı. Bayağı düşmüştü ama fiyatı. Bilmiyorum normal gerçek fiyatı bu muydu? Bilerek mi fiyatını yükselttiler, indirdiler? Hiç bilmiyorum ama bayağı iyiydi fiyatı. Beğendim fiyatını. İnşallah şu kitabı da beğenirim. Aa, ayraç var mı diye bakıyordum arkadaşlar. Bu kitabın ayracını koymuşlar. Ayraç seviyorum böyle kitabın kendi ayracını. Çok büyük bir hasar yok. Küçük küçük hasarlar var. O yüzden onları söylemiyorum. Yani bayağı küçükler. Benim için küçükler. Bu kitabın konusunu biliyorum. Yapışık ikizleri anlatıyorlar. İlk cildini hiç görmedim. İnşallah güzeldir cildi. Aa, çok tatlı bir sarı rengi kullanılmış. Ay, çok güzel. İpi böyle. Çok güzel. İçi. Böyle benekli benekli yapmışlar. Yapışık ikizleri anlatıyor. Bakalım güzel olacak mı? Ben bu yazarın kitaplarını çok merak ediyordum. Ama hem ciltli hem de ciltsiz seçenekleri yani benim için pahalıydı. Hani kırk T L vermem. O yüzden ben de cep boy almak istedim. Hem on dört liraydı hem de cep boyları ben çok tatlı buluyorum. Yani inanılmaz tatlılar. Hem dediğim gibi ciltli ve ciltsiz seçeneği de benim için pahalıydı. Cep boyu aldım. Biraz küçük yazıları hani. Bilmiyorum. Yani sıfır iki ile sıfır üç bağlantılı. Ben sıfır ikiyi aldım çünkü eğer bağlantılıysa hani ilk okunabilir buymuş. Bunu ablam istedi. Okuyacakmış. Ve bunu çok istiyordum. Yani yine B K M'de indirim olduğunu görünce dedim bu kitabın özetine hemen gidip bakayım. Ve birkaç kişi çok beğenmiş. Ben biliyorum zaten çünkü görmüştüm. Ya çok güzel değil mi? Wow. Çok güzel, asil. Bunu da yirmi dört T L aldım. Burada böyle bir kitap. Yine bu yazarın kitapları çok indirime girmişti. Ben de almak istedim ama seriden bayağı bağlantısız şeyler almışım. Bu da herhalde serinin son kitabı falan olabilir. Hiç emin değilim. E, bu herhalde parça parça hikayeler anlatılıyor. Ama bunu okurken öteki kitapları da okumanız gerekiyor mu hiç bilmiyorum işte. Ama kitabın tasarımı çok güzel. Ciltsiz ama çok güzel. Çok beğendim. Böyle resimler falan var. Allah'ım çok güzel.
Okumak için çok sabırsızlanıyorum. Çok güzel resimler falan var. Son kitabımız. Son anda eklemiştim ben bu kitabı. Ve çok merak ediyorum. kırk beş lira yazıyor ama ben bunu kırk beşe almadım tabii ki de. Kaça aldım ben bunu? yirmi dört liraya aldım. Gayet güzel kitaptır diye düşünüyorum. Şöyle arkasında okuyun. Aa! Şey, kadife gibi. Aa, çok bir şey yok yani şekil mekil. Şurada hafif bir şeysi var ama. Güzel. Burada hafif şey olmuş. Değil mi? Çok bilindik kitaplar değil herhalde. Birkaç tanesi. Biliniyor olabilir, ben bilmiyorum. Şöyle alakasız bir tükenmez aldım. Benim tükenmez. Bu ne kız? Ha tamam, tozmuş bir an. Dedim. Tozmuş tozmuş. Kalem yazmıyor. Niye? Aa, verdim şeyi. Neyse sonra ben bakarım bu yazacak mı yazmayacak mı. Fatura var ama fiyatlar yazmıyor. Gösterirken söylemeyi unuttum. Bu kitabın yanında defter verecekleri ve harita vereceklerini söylediler ama gelmedi. Yani bir tane yalandı. Ama ben sana o yüzden almamıştım. Kitabı çok merak etmiştim. Böyle çizimlerini falan. Ama eğer böyle bir beklentiniz varsa içinde defter ve harita geleceğini düşünüyorsanız gelmiyor. Hani bana gelmedi kesinlikle. Ve yorumda birisi de yazmıştı gelmiyor hediye diye. Bilin, haberiniz olsun diye. Ee, siz de bilin yani gelmeyecek harita ve defter. Gelme ihtimali de var, gelmeme ihtimali de var. O yüzden bunu bilerek alabilirsiniz. Yani bu kitabı eğer alacaksınız. Defteri gelmeme ihtimali çok yüksek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Ben alışverişinden çok memnun kaldım. Kaç tane kitap almışım? Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane almışım. Güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.